Arkadaşlar merhaba. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İlk olarak kanalıma abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca beni Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Çünkü burada görmüş olduğunuz şeylerin bile bir kısmını ben size sürekli Instagram üzerinden hediye ediyorum. Instagram'da sürekli çekiliş yapıyorum. Bir çekiliş bitiyor, diğerini başlatıyorum. Bu video beni gerçekten çok uğraştırdı. Yani çok aksiliklerle dolu bir video. Çünkü bir türlü çekemedim. Yani yaklaşık bir iki haftadır falan bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Başıma çok kötü şeyler geldi. Hayatımın en zor hastalığını atlattım. Artık bugün bir aksilik olmadığı için şu kaydı başlatabildiğim için çok mutluyum. İlk olarak hangisinden başlayacağım bilmiyorum. Şunu söyleyeyim bu arada. Bunların hepsini ben almadım. Bir kısmı firma gönderisi. Mesela şu an önümde Avon'un bir tane kutusu var. Bu kutu bana Avon'dan hediye olarak geldi. Şöyle açtığımda da içinde çok değişik bir parfüm var. Hatta iki tane parfüm. Burası açılana kadar biraz idare edin lütfen. Şöyle paketi açtığımda içinde ne var biliyor musunuz? Avon'un ilk jel parfümleri. Şöyle size göstereyim. Bunu şuradan sıkıyorsunuz elinize. Hatta şöyle göstereyim size. Bildiğiniz jel kıvamında. Sonra krem gibi sürüyorsunuz. Bu arada kokusu bayağı güzel. Yine Avon'dan bir tane maskara hediye geldi. Bu benim normalde günlük hayatta da kullanmış olduğum bir maskaraydı zaten. Böyle bir maskara. Kirpik lifting seti aldım. Bunu açmama gerek yok bence. Çünkü zaten o gün videoda sizinle birlikte açacağız. Kirpik lifting işlemi ben daha öncesinde güzellik merkezinde yaptırmıştım ve gerçekten çok uzun bir süre, yani üç dört ay boyunca kirpiklerim bayağı kıvrık kalmıştı. Hayat kurtarıcı bir işlem. O yüzden aynısını evde daha ekonomik bir şekilde denemek istedim. Trendyol'dan bir şeyler almışım. Zaten şu an burada görmüş olduğunuz kargoların pek çoğunu Trendyol'dan aldım ben. Aa, bunda kot pantolon var. Şu şey kot pantolonları biliyor musunuz? Adına ne deniliyor bilmiyorum ama baya böyle bol ve salaş gelen bir kot pantolon modası çıktı şimdilerde. Mutlaka görmüşsünüzdür. O pantolondan aldım. Bu arada bu videoda görmüş olduğunuz her şeyin linkini ben aşağıya ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle baya geniş gelen bir pantolon bu. Paçaları böyle bol geliyor ama İspanyol paça gibi değil. Buralar açıldığında daha net bir şekilde görebileceksiniz. O yüzden ben kıyafetleri en iyisi sona saklayayım. Bu gerçekten çok çok güzel bir pantolon. Bu videoyu denemeli çekemiyorum. Çok fazla ürün olduğu için ama mutlaka ben bunların hepsini deneyeceğim. O yüzden Instagram'dan bakabilirsiniz üstte duruşlarına. Bu kutunun içinde benim saç düzleştirici şampuanım var. Şu anda saçımı görüyorsunuz. Gayet düz ve bu düzlüğü öncelikle tabii ki Brezilya fönüne, sonrasında da bu şampuanlara borçluyum ben. Bu şampuanları bana bir arkadaşım önerdi ve hani bu kadar etki edebileceğini hiç düşünmüyordum. Bu arada bunlar sadece saçında Brezilya fönü olanlar için değil. Hiçbir işlem yoksa da saçınızda yine kullanabilirsiniz. Ben bu kez hem şampuanını hem de saç kremini aldım yanlışlıkla. Normalde saç kremi kullanmıyorum bu arada ben. Ama üstünü okumayınca saç kremim de olmuş oldu. Birazdan kamerayı zoomlayacağım. Şu ortalığın biraz açılmasını bekliyorum. Sosyopix'ten yine magnet sipariş verdim. Benim şu anda buzdolabımda kare magnetlerim var ve bu magnetleri çok Çok severek kullanıyorum. Ben zaten fotoğrafları çok seviyorum biliyorsunuz. Fotoğraf çekmeyi de çekilmeyi de. O yüzden hep böyle anılarımdan oluşsun istedim buzdolabımın üzeri. Böyle fotoğraflarımı çıkarttırdım. Bunları şu anda göremiyorsunuz büyük ihtimalle. Belki aralara falan koyarım. Bunlar kare magnet olarak geçiyor ve anılarınızı bu şekilde ölümsüzleştirebiliyorsunuz. Benim için en özel olan şeyleri çıkarttırdım. Evet, bununla geçiyorum. Tommy'den çok güzel bir ayakkabı aldım. Gerçekten bayağı güzeldi ve bayağı da indirime girmişti. O yüzden hatta sizinle de Instagram'da paylaşmıştım. İndirime kaçırmayın diye böyle bazı şeyleri, özellikle çok indirimde olan ürünleri önceden ben Instagram'dan da paylaşıyorum sizinle. Tommy'nin şu modelini aldım. Arkası bu şekilde. Çok sevdim. Ben bunu böyle kışın her şeyin altına giyerim. Kışın bile beyaz ayakkabıdan vazgeçemeyen tek ben değilim biliyorum. Bu arada ben bunları bir numara büyük aldım ve iyi ki bir numara büyük almışım çünkü tam oldu. Yani çok çok hafif bir bolluk var ama sıkmasından çok daha iyi bence. Çünkü ben genelde spor ayakkabıda yarım ya da bir numara falan büyük tercih ediyorum. Bunu da geçiyoruz. Bu poşetimizin içinde bir tane fondöten var. Ben M A C'in bu fondötenini daha önce denemişim. Valla uzun zaman sonra bununla sanırım fondöten sürmeye geri döneceğim. Sadece şey yok. O biraz can sıkıcı. Bu fıs fısı var ya, ona da girdim internette baktım elli T L'ydi. Gerçekten elli T L ya. Şöyle direkt buradan alıp dökeceğim. Bunu kaldırıyoruz. Ha bu arada benim rengim N C on beş. Kıyafetleri sona saklıyorum. Aa, Görkito kargom. Görkito'dan bir kapatıcı bir de makyaj süngeri aldım. Ben Görkem Karman'ı gerçekten çok seviyorum. Yıllardır böyle tek severek, güvenerek takip ettiğim blogger diyebilirim. Tabii ki ondan sonra yine takip ettiğim kişiler oldu ama ilk oydu benim için ve ona hala çok güveniyorum. Düşüncelerine, ürünlerine çok güveniyorum. Çok tatlı da bir kutusu varmış. Ben normalde çok fazla makyaj alışverişi yapan bir insan değilim bu arada. Beni bilmeyenler için biraz anlatayım. Ben daha çok bakım ürünlerine ilgi duyuyorum. Fakat dediğim gibi Görkem Karman uzun zamandır takip ettiğim bir kişi olduğu için indirimde de yakalayınca alayım dedim. Ve evet, hep gördüğüm gibi şöyle bir kutunun içinde geliyor makyaj süngeri. Bu da gerçekten bayağı daha kaliteli gösteriyor ürünü. Şöyle göstereyim. Zaten kalitesinden yana bir şüphem yok. Çünkü yorumları çok iyiydi. Herkes çok çok severek kullanıyor. Ve bir tane de kapatıcı aldım yine Görkito'dan. Ben en açık rengini aldım. Çünkü bu tarz ürünlerde hep en açık rengi kullanıyorum. Bu büyük ihtimalle vücut spreyi bu sabah gelen. Yo, aa, burada stabilo kalemlerim var. Ben stabilo kalem aldım. Biliyorsunuz artık okulların açılma dönemi yaklaştı. Hatta pek çoğumuzun açıldı da. Ben şu anda yüksek lisans eğitimi yapıyorum bilmeyenler için. Bir makas alıp geliyorum. Kamera şu anda sanırım daha iyi. Böylelikle hem beni hem de ürünleri daha net bir şekilde görebilirsiniz. Ben lisedeyken özellikle stabilo kalem koleksiyonu yapıyordum. Ve şimdi de Tekrardan stabilo kalem batağına düştüm ama bu kez öyle abartmadım yani. Bir tane fosforlu aldım, bir tane de normal aldım. O da burada bir yerde. Neyse, çıkar o bir yerden. Şimdi biliyorsunuz artık online eğitime geçtik ve online eğitimde motive olmak bence bir tık bir tık daha zor. Mesela böyle okul zamanı sabah erkenden kalkıyordunuz, kahvaltınızı yapıyordunuz, kahvenizi alıyordunuz, işte arkadaşlarınızla görüşüyordunuz falan. Ama evde motive olmak bir tık daha zor bence. O yüzden böyle renk renk kalemler aldım kendimi motive etmek için. Ve bunlar bu arada indirimdeydi. Küçücük bir paketimiz. Aa, bunu bana Seray yolladı. Seray, şu an bu videoyu izliyorsan öpüyorum seni. Bu benim arkadaşım. Aslında şöyle, biz arkadaş değildik. Takım markası var Seray'ın ve markası sayesinde tanıştık. Sonra arkadaş olduk. Bana takılarından böyle bir kutu göndermiş. Makas bulamadım bu arada. O yüzden bıçakla kesiyorum. Şöyle. Bıçağımız burada dursun. Aslında takıları birlikte seçtik ama yine de her açışımda heyecanlanıyorum. Çok çok güzeller. Ben bunları var ya çeşit çeşit takacağım. Size şimdilik şöyle göstereyim. Düşmelerinden korktuğum için bu şekilde ancak gösterebiliyorum. Ya çok da tatlı bir not bırakmış. Evet, şimdi hemen neye geçelim? Yine Instagram'da bir sayfa. Ben şu tokaları o kadar seviyorum ki bu sayfa dayanamadı artık, bana bunlardan gönderdi. Şöyle ki takipçilerime özelde yüzde on indirim yapacağını söyledi. Bunun da yine linkini aşağıya eklerim. Oradan bakabilirsiniz. Böyle tokalar. Ben bu tokaları çok seviyorum. Böyle saçımı şöyle tepeden topladığımda falan kombine ayrı bir hareket ve renk katıyor bence. Şimdi neye geçelim? Ha, bunu ben aldım. Bunu hatırlıyorum. Bayağıdır da bekletiyorum. Valla şu alışveriş videosu için o kadar fazla heyecanla bekleyip açamadığım kargo oldu ki. Öncelikle ben kaz ayakları için maske aldım. Bunlar böyle üçlü daha ekonomik oluyordu. Kaz ayaklarıma oluşumunu önlemek için kullanacağım bunları ve düzenli olarak kullanmayı düşünüyorum. Bunlardan almıştım. Bir de dışarıda görüp çok çok merak ettiğim bir üründü. Ben tabii ki online alışverişi daha çok sevdiğim için internetten sipariş ettim bunu. Buhar maskesi ve internette çok daha ucuzdu. Saç için olan bir ürün. Bunu da yine vlogda birlikte deneriz diye aldım. Bunları geçiyorum. Burada bir vücut spreyi var Avon'un. Bunu ben kendim aldım. Çünkü Avon'un vücut spreylerini gerçekten çok seviyorum. Bende bir tane vardı. Hatta daha yeni bitirdim onu. Ben bu vücut spreylerini hem parfüm olarak kullanıyorum. Baya böyle dışarı çıkarken kıyafetime falan da sıkıyorum. Hem de ben bunları böyle oda spreyi olarak kullanıyorum. Gerçekten çok çok <laughs> seviyorum bunları. Çok amaçlı oluyor ve fiyatı çok uygun oluyor bu vücut spreylerinin. Şimdi heh, Addax'tan çok güzel iki parça aldım. Gerçekten o kadar sevdim ki ben sizin de çok seveceğinizi düşünüyorum. Kışın ben bunları çok fazla kullanacağım. Hatta bunların Ben bunları aldıktan sonra farklı renkleri ve modelleri de geldi. Ondan da aldım. Çünkü çok tatlılar. Şöyle size göstereyim. Hani hiç böyle saçma sapan bir kombin yapsanız bile anında kombininize hareket katacak bir parça bu.
Aynısını yine şöyle beyazını da aldım ve pofuduk ya, çok pofuduk. Ekrandan şu an gözüküyor sanırım. Böyle çok çok tatlı. Ben şapka takmayı zaten çok seviyorum. O yüzden özellikle kışlık aksesuarlardan en çok sevdiğim şey kesinlikle bu peluş yumuşacık şapkalar. Ve fiyatları da uygundu bunların. Bu elli T L. Sanırım bu da elli T L. Bir tane de böyle daha tüylü bir model çıktı. O elli beş T L'ydi. Dünya Kahve Günü'ne özel böyle bir paket göndermiş Metro. Yine bu da habersiz kargolardan biriydi benim için. Kahve kapsülü gönderdiler. Bir de böyle bir Brezilya kahvesi. Metro'ya teşekkür ediyorum. Yani bu videoyu izlemediklerine yemin edebilirim. Ama kanıtlayamam. Evet, şimdi kaldık <laughs> baş başa. Küçük kargolarla. Ama aslında bu küçük kargolarda bayağı büyük şeyler var. Fakat hangisinden başlayacağım onu bilmiyorum. Bence öncelikle şu kıyafetle alakalı olmayanları bir yok edeyim ben. Mesela bunda çok alakasız bir şey var. Hasır sepet. Artık gerçekten bunlarla, yani çoraplarla başa çıkamıyordum ve sepet almam gerekiyordu. Bunları hem böyle aksesuar olarak kullanabilirsiniz. Ben daha çok çorap falan koymak için aldım. Hem daha şık gözükür diye. Hem de içine her şeyi koyabilirsiniz. Yani banyoda, mutfakta, oturma odasında süs olarak her türlü kullanılır. Bunlar da aynı şekilde indirimdeydi. Çok kolluyorum kampanyaları. Zaten Instagram'da da sizinle paylaşıyorum, biliyorsunuzdur. Hep ekonomik ürünler alıyorum ve kullanıyorum. Tam bir böyle araştırıp fiyat performans ürünü bulmaya çalışıyorum. Onun dışında yine en sevdiğim ürünlerden bir tanesi bu videodaki. Çünkü bunu bana Bartu aldı. Bartu'nun bana doğum günü hediyesi. Ben uzun zamandır istiyordum ve bakıyordum çünkü. Bence bana alınabilecek en güzel hediyelerden biri buydu. Çünkü kıyafet zaten çok fazla var bende ama ayakkabı sorunum vardı biraz, böyle eksikti ayakkabım. Bence çok güzel bir hediyeydi. Doğum günü hediyem bu arada. Demiş miydim bilmiyorum. Şu an o kadar kafam karıştı ki, o kadar fazla konuştum ki. Böyle. Şimdi şu küçük paketleri açalım. Bura bayağı bir açıldı şu an. Aa, bir tane şey aldım, etek. Ben kışın etek giymeyi çok seviyorum. Böyle siyah çoraplarla falan. Ha, bu aslında şort etek. Evet, şu an fark ettim. Ne aldığımı bile unuttum. O kadar zaman geçti ki üstünden. Böyle bir şort etek bu. Ben bunu indirimde aldım. Yine bunun üzerine giymek için bir tane de ben siyah boğazlı kazak almıştım ama şu anda onu denk getirebileceğimi hiç sanmıyorum. Bir tane şöyle çizgili bir bluz aldım. Yani bunlar hakkında ne diyebilirim bilmiyorum. M beden almışım. Onu diyebilirim. Eteği S beden aldım. Bunları neden diyorum? Çünkü bazen benimle aynı boyda, aynı kiloda olanlar falan soruyor. Gerçekten beden seçiminde ben de bazen çok zorlanıyorum. O yüzden yorumlar kesinlikle kurtarıcım oluyor. Bence bir şey alacağınız zaman mutlaka yorumlardan bedenlere bakın. Uuu, hediye yollamışlar. Bunda beyaz boğazlı kazak. Evet, beyaz bir boğazlı kazak aldım. Ama bu fotoğrafta çok daha farklı duruyordu. Aa, Çünkü bu benim değil. Çünkü bunu Bartu'ya almıştık. Şu an hatırladım. Ben de diyorum ki bu fotoğraf da çok farklı duruyordu. Bu Bartu'nunmuş. <laughs> Karıştı şu an. X large. Evet, şimdi yeni kargomuza geçiyoruz. Hmm, bunda bir tane bluz var. Ya bluz triko gibi bir şey. Kazak gibi bir şey. Çok tatlı. Bakın. Bu sanırım Zara'da satılan bir modeldi. Sonrasında zaten bütün butikler aynısını yaptı. Bunun bir de mavi rengi vardı ama şu sıralar o kadar fazla mavi bir şey aldım ki. Arkadaşlar burası yıkılıyor. Şöyle göstereyim size. Bir saniye şunu alayım. Ha, şurası biraz açıldı ya. Böyle pembe bir kazak. Bu böyle çok ince değil, çok kalın da değil. Tam mevsimlik bir parça. Şimdi neydi? Ha, bu kazak. Değil mi? Kazak bu ya. Çok tatlı bir kazak aldım. O mu ya? <laughs> Şu an var ya hiç emin değilim ne olduğundan. Aa, ama bu fotoğrafta kremdi. Bunun bende bir tane takımı var mavi. Bunun da altı var bu arada. Şurada bir yerde. Bulayım bunu. Ama fotoğrafta bejdi ve bej yazıyordu. Yani beyaz gelmesi daha mı iyi oldu benim için şu an bilemiyorum. Beyaz. Bildiğiniz beyaz bu. Burada ne var? Bunda ne var bilmiyorum. Bu sanırım bu sabah geldi. Ha yok. Nasıl yalan konuştum. Bunda stabilo kalemlerim var. Az önce size göstermiş, söylemiş olduğum. Bunlar bu arada bayağı bir uygun fiyatlıydı. Yani normalde stabilo kalem manyakları beni bilir açıkçası. Manyak diyorum çünkü stabilo kalem almak sonu gelmeyen bir hastalık. <laughs> Gerçekten ben de çok seviyorum. Stabilo hayranları beni bilir ki normalde bunların fiyatları çok daha yüksek. Ben en uygun fiyatlılarını bulduğumu düşünüyorum. Yanında da şöyle bir kolonyalı mendil göndermişler. Teşekkür ediyorum. Artık bol bol derslerimize çalışacağımız, çok başarılı olacağımız bir dönem olsun inşallah. Öyle. <laughs> Şimdi kıyafetlere geri döndük o zaman. Yine bir hediyem daha oldu arkadaşlar. Aa, bu çok güzel bir şey. Bu ne biliyor musunuz? Normalde benim asla giymem dediğim şeylerden biri. Hayatta asla asla demeyeceksiniz. Bu yelek. Gerçekten yelek aldım ya. Ama çok bence kombinlere şıklık katacak bir parça. İçinde ben bunun beyaz gömlek giyeceğim mesela. Şöyle size yakından göstereyim. Kalitesi falan bayağı iyi. Şu ön kısmı özellikle. Arkası böyle düz geliyor da. Yine Zara'nın çok fazla meşhur bir modeli. Orada tabii ki ne kadardı? üç yüz müydü? dört yüz müydü? Neydi? Ben bunu elli T L gibi bir şey almıştım. Bayağı uygun yani. Bir tane kazak aldım. Bu biraz farklı bir kazak. Şöyle size yakından göstermek istiyorum bunu. Kolları daha farklı geliyor. Ön kısmı yine, yani orta kısmı yelek şeklinde. Kolları sweatshirt koluna sahip. Ve uç kısmında da yine aynı şekilde bir trikosu var. Örgüsü. Böyle bir kazak.
Şimdi yine bana Instagram üzerinden gelen bir hediyeyi sizinle paylaşacağım. Bunu da çok çok sevdim. Ben bunu geldim dayanamadım, açtım. Yine Instagram'da bir kadın girişimci ve destek olmak adına bazen böyle sadece ürün karşılığı olan hediyeleri kabul ediyorum. Normalde daha çok biz ücretli çalışmalar yapıyoruz, biliyorsunuzdur zaten. Hani bir ürün karşılığı çalışma yapmayı şu dönemde artık kimse kabul etmiyor. Hani gerçekten çok çok nadir belki. Ama ben bazen böyle sırf kadın girişimci olduğu için destek olmak adına kabul edebiliyorum. Bu da onlardan bir tanesi ve gerçekten ürünleri çok çok kaliteli. Bunların da linkini aşağıya bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle bordo bir tane çanta göndermişler. Ben bordoyu normalde hiç sevmem, hiç kullanmam ama bu çanta gerçekten çok güzel. Kışın böyle dümdüz siyah kombinlerle takarım. Böyle şapkalarla falan da şıklaştırırım. Ve bir tane de şöyle bir çanta göndermiş. Çok teşekkür ediyorum. Ve artık son parçalarımıza geçiyoruz. Oo, son değilmiş. Burada bir tane daha var. Bir saniye. Önce şunu bir açacağım. Ha, bu da Bartu'nun ya. Bu benim değil. Bunda bir pantolon var. Şöyle şu dokuda bir pantolon almıştık Bartu'ya. Bunu da atıyorum. Bizi ilgilendirenlere gelelim değil mi? Bir gün şöyle yanlışlıkla bıçakla giriyorum ya pakete. Kıyafetleri yırtacağım diye korkuyorum. Aa, bunda çok güzel bir parça var. Bu kış kendime aldığım ilk montum sanırım bu. Rengi çok güzel. Aslında ben aldığım az önce e, gördüğünüz pek çok şeyi bunlarla böyle kombinlerim düşüncesiyle aldım. Belki böyle tek başına gördüğünüzde onlar size kötü gelmiş olabilir ama ben bir şey alırken hep bunu şununla kombinlerim, şunu şununla kombinlerim diye aldığım için az önce size göstermiş olduğum hepsinin bir amacı ve hedefi vardı. Şöyle bir mont. Bunu giymek istiyorum. Merak ediyorum çünkü bedeni falan oldu mu diye. Of. Bayağı güzel bu. Ve çok da şey yani böyle sıcak tutacak bir şeye benziyor. S'nin bana olacağını düşündüm ve iyi ki de S almışım. Diğeri bayağı bol olurdu böyle. Yine bu da tabii ki şu anda piyasaya göre biraz daha uygun fiyatlı bir mont. Artık fiyatlar o kadar uçtu ki arkadaşlar, yani gerçekten bir şey alınamayacak duruma geldik artık. Bir tane beyaz boğazlı kazak aldım. İşte az önce Bartu'nun kazağını gördüm ya. <laughs> Bu sandım. Şöyle bir kazak. Bunu da yine böyle her şeyle giyerim. Hem eteklerle, kot pantolonlarla, montların içine falan. Ben kışın böyle daha sıradan parçaları kombinlemeyi çok seviyorum. Zaten üzerimize bir mont geç, geçirince ya da bir şal, bir e, şapka geçirince kombin anında şıklaşıyor. O yüzden alttan biraz daha basit ve sıcak tutacak şeyler tercih ediyorum. Ben bu arada çok üşüyen bir insanım. Bunda ne var? Ha, bunda pasta tabaklarım var. Ben bunları unutmuşum. Ya ben bunu ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bunu çeyize saklamayı düşünüyorum. Artık yavaştan gerçekten başladım sanırım.
Çünkü hem şu an içinde bulunduğum ev çok küçük, bir şey sığmıyor. Gerçi çeyiz nasıl yapacağım onu bilmiyorum yani. Bunları koyacak yer bile yok. O yüzden artık bu eve bir yatırım yapmak ya da bir şey almak istemiyorum. Bu evin güzel olmasını falan da istemiyorum. Öyle bir hevesim yok. Yani istiyorum ki hani bir an önce artık kendi evime bir şeyler alayım. O yüzden bunları burada kullanmak içimden gelmiyor. Ama şimdi tam yılbaşı konsepti. Ben bunları kullanmayayım da ne yapayım? Bu arada bunların fiyatı da bayağı uygundu. Bayağıdır bunlarda gözüm vardı benim. Gelip gidip bakıyordum alsam mı almasam mı diye. En son dayanamadım. Altılı pasta tabağı. Bunların bir de bir büyük boyu var. Ben onların da linkini aşağıya ekleyeceğim. Hani set olarak almak isterseniz. Neyse bunlar da şurada dursun. Wow. Bir tane daha hediye arkadaşlar. Bunu gerçekten çok çok beğendim ve bunu almanızı da çok isterim. Çünkü bunun aynısını ben farklı markalarda iki yüz T L'ye, hatta Zara'da zaten, hani Zara'yı örnek olarak vermiyorum bile de, diğer uygun fiyatlı markalarda gerçekten bu yüz elli iki yüz T L falandı. Ben bunu bayağı daha uygun bir fiyata aldım ve içinde yedek düğmesi de var. Bunu zaten pahalı yapan biliyorsunuz düğmeleri. Şöyle düz bir hırka. Bunu siz evde kendiniz de örebilirsiniz. Yani bir yakınınız varsa bu işten anlayan. Şimdi kaldı üç tane paketimiz. Yine düz bir tane siyah boğazlı kazak aldım. Ben bu boğazlı kazaklardan her sene alıyorum. Buradan değil yani, böyle her gördüğüm yerden alıyorum ve o kış boyunca onu kullanıyorum ama o kışın sonunda artık perti çıkmış oluyor. Yani tüylenmiş, tiftiklenmiş oluyor. Bu da büyük ihtimalle aynı olur ama tüm kış beni idare eder en azından. Bunu da elli T L'ye falan almıştım. Artık elli T L bize uygun geliyor yani. Şaka gibi paramız o kadar değersizleşti ki. Eskiden elli T L'ye mont alıyorduk ya, mont. Ha, bunda pijama takımım var. Yine evde giymek için, kışın giymek için aslında pijama takımı aldım. Zaten günümüzün büyük bir çoğunluğu evde geçiyor çalışmayan insanlar için. Şu anda hala pandemi döneminde olduğumuz için çok fazla dışarı çıkmıyorum. Ben kendi adıma konuşayım. Yani tabii ki öyle arada gidiyorum, hiç dışarı çıkmıyorum diyemem size. Ama eski oranla tabii ki çok çok daha fazla evde duruyoruz. Ben bir kez evde çok bunalan bir insandım ama o karantina sürecinde, üç aylık karantina sürecinde buna alıştım. Ve o yüzden baktım bu süreç daha uzayacak, kendime pijama takımı da aldım. Ben zaten pijama delisi bir insanım. Çok seviyorum pijama giymeyi. Şimdi geçelim son paketimize. Son paketimizde bayağı fazla bir şey var. Ben bunları doğum günümde çıkartmıştım giyerim diye. Sonra evdeki hesap çarşıya uymadı. Bunun boyu bayağı bir uzunmuş. Bunu yani alacaksanız terzilik işlemi kesin var. Eğer bir seksen beş falan değilseniz. Şöyle bir takım aldım. Bunun da üstü bu. Bir trench coat aldım.
Şöyle çok güzel bir trench coat ama şu anda büyük ihtimalle ekranda tam olarak belli olmuyor. Gerçekten kalitesi, kolları, bu bel kısmının oturtması, şöyle lastikli oluşu, her şey çok güzel. Hiç hatırlamıyorum böyle bir şey aldığımı. Ha tamam, şimdi hatırladım. Şöyle kemer detaylı bir tane kaban aldım. Böyle. Bayağı uzun bir şey bu yine. Aynı şekilde kameraya sığdıramıyorum şu anda. Çok tatlı bir kazak aldım. Bakın üzerinde böyle dantel detayları var ve çok şık. Gerçekten çok çok güzel. Kazaklarda ben hep M beden almışım. Bir bakayım. Evet, M beden almışım. Şimdi gösterecek olduğum kazaktan ben iki renk aldım. Bir şu anda görmüş olduğunuz bu sarı rengi. Yani hardal falan değil, bildiğiniz sarı bu ve çok güzel bir renk. Ben artık biraz böyle tarzımın dışına çıkıp renkli giymeye başladım ve renkli giymeye başladıktan sonra o kahveler falan bana çok sıkıcı gelmeye başladı. Bunlar da indirimdeydi bu arada. Şöyle mavi bir kazak. Ve son olarak da bir tane pijama takımıyla artık videoyu kapatıyorum. Şu an ruh gibi oldum. Niye bilmiyorum. Şöyle uzun kollu çiçek desenli, alttan da şortlu bir pijama takımı aldım. Bunu da çok severek aldım. Ben bunları alalı bayağı oldu bu arada. Ama tabii ki bu videoyu çekeceğim diye bir türlü açamıyordum. Dediğim gibi bu videoyu çekmek için çok fazla aksilik yaşadım. Çok e, kötü şeyler atlattım. Hani her gün bu videoyu çekeceğim diye uyandım gerçekten ama bir türlü fırsat olmadı. Kısmet bugüneymiş. Umarım videomu severek keyifle izlemişsinizdir. Çok fazla şey aldım biliyorum ama bunlar hem bir kısmı firmalardan hediye gelenler, hem hepsini ben sonuçta bir günde almadım. Böyle çok uzun bir süreçtir beklettiğim ürünler bunlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz aşağıya ne emojisi bıraktınız? Şey emojisi bırakabilirsiniz. Hani gözlerinden kalp çıkan emoji var ya. Buraya kadar izlediyseniz o emojiden aşağıya bırakın bakalım kimler sonuna kadar izlemiş. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca dediğim gibi beni Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.